Mükremin 600 gram bütün dana bonfile, 6 adet kuru kayısı, 5 adet kuru erik, 2 yemek kaşığı badem, 1 çay bardağı arpacık soğan, 1 tatlı kaşığı kuru papatya, 1,5 yemek kaşığı vişne reçeli, zeytinyağı, et suyu.
Mükremin için etimizi aldık.
Evet.
Ete bakar mısın?
Çok güzel. Müthiş.
Süper. Hiçbir şey yapmayacağız buna. Sadece çok az bir şey
Hı hı. Çünkü bu çok yağlı bir et değil, değil mi?
yağımızla. Evet. Daha temiz.
Etrafında çok yağ yok.
Evet, daha temiz bir şey.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmayacağız. Buna sadece yağımızı koyduk ve şu anda gördüğünüz gibi sese bakın lütfen.
Evet. Ben de o sesi çok seviyorum. Biz de sos mu hazırlayacağız ona?
Efendim?
Sos mu hazırlayacağız bu arada bunlardan? Piştikten sonra mı yapacağız?
Yok, şimdi bunu biraz mühürledikten sonra biz bunu tekrar şimdi hemen 2 dakika içinde oluyor zaten.
Hı hı.
Dilimleyeceğiz ve ondan sonra tava tarafını alacağız ve tava tarafında eriğimiz, tarçınımız, papatyamız, kayısımız, arpacık soğanımız hepsini ekleyeceğiz.
Ekleyeceksin.
Hemen.
Tatlı ekşiyi çok bir arada kullanırım. Şu Osmanlı mutfağı hep söylüyoruz bunu.
Evet.
Çok güzel bir denge yaratıyor. Ama şu mühürleme işlemi de bu kadar güzel bir et için çok önemli. Oh, hemen oldu.
Gördüğünüz gibi.
Çok güzel oldu.
Zaten çok pişirmeyeceğiz çünkü asıl tavada pişirme işlemini yapacağız. Eti mühürlüyoruz. Canını, kanını, ruhunu, aşkını, sevgisini, her şeyini et içinde tutuyor. Biz onu her kestiğimizde bize aşkla geliyor et.
Tamam.
Beni yiyin diye, beni yiyin. Zaten dana bonfileden yapıyoruz. Dana böyle olacağını bilseydi beni kesin diye yalvarırdı. Evet. Şu an etimizi %40'lık bir mühürleme yöntemi yaptık.
Şimdi Rüzgar, sen onu yaparken ben bir yandan da biz mutfağı hazırlarken sohbet ettik. Peki dedim, nasıl başladın bu işlere? Hani nasıl şef oldun? Çok enteresan bir başarı hikayen var. Gerçekten kendi kendine çok güzel bir çabaya girmişsin. İstersen anlat biraz böyle.
Baya baya fazla, hatta şöyle söyleyeyim. İlkokul yıllarındaydı. İlkokul yıllarında ilkokul 5, orta 1 civarları falandı.
Aşırı küçük yani, gerçekten çok küçük.
Evet. Evden kaçtım. Yani bu klişeleşmiş bir laftır aslında ama bizimki gerçekten öyle oldu. Mesleğime ciddi anlamda aşık olan bir adamım. Onun için mesleğimi yapmak için kaçtım ve kaçmam yetmedi bana. Pendik bölgesinde bir yerde çalışmaya başladım. Bulaşıkçı olarak.
Ay ama şey çok güzel anlatıyorsun. Tabak ne? Tabak Tabakçı aranıyor. Ne yazıyordu camda?
Tabakçı, tabakçı tabii.
Tabakçı aranıyor.
Tabii o dönem şimdiki gibi değil.
Tabakçının ne demek olduğunu bilmiyorum diyor.
Bilmiyorum tabii canım. Yani ben gittim dükkanın bir tane esnaf lokantasının camında tabakçı alınacaktır yazıyor. Dedim ben yaparım ama tabakçı ne onu bilmiyorum.
Hı hı.
Girdim ben dedim tabakçıyım. Yapar mısın dediler, yaparım dedim. <laughs> Ve o zamanki boyuma göre boyum kadar tencere kazanları yıkamaya başladım. Bu işte alaylıyım ben, her zaman söylüyorum. Okulu değilim ama alaylıdan mektepliğe var artık. Yani alaylar artık mektepleri öğretir hale geldi. Çünkü biz işimizi doğru noktalarda öğrendik. Bu arada birazcık
Hiç ben o konuya hani arada kalmayı tercih ediyorum. Hani çok iyi okullu aşçılar da tanıdığım, alaylıları da asla es geçemeyeceğim.
var.
Hani hakikaten çok başarılı alaylılar da var. Önemli olan hani gerçekten dünyayı kurtarmıyoruz ama aşkla yemek yaptığınızda çok başka sonuçlar çıkıyor ortaya.
Ya Amerika yeniden keşfetmiyoruz.
Evet, gerçekten öyle.
Bizim iş, biz aşçıyız ama şef, aşçı tamam ama biz yemek yapıyoruz, bu kadar. Biz bu kadarız, biz yemek yaparız.
Evet.
Onun için doğru yöntemler, doğru ürünleri kullanırlarsa herkes başarıya gelir. Yani dediğiniz gibi alaylı ve mektepte çok da gerek yok.
Evet.
Bu arada etimizi attık şimdi. Bir iki tur dönecek. Şimdi eti yaparken tabii ki de kayısı yine koyacağız.
Ben senin altına onun bir şey koyayım mı? Şöyle sallanmasın. Ha?
Yo, çok da şey değil aslında ama ya bez çok güzel.
Gel.
<laughs>
<laughs> Sen benim mutfağımı sevdin.
Evet. Ben artık hep buradayım ya. <laughs>
Buyur gel her zaman. Şimdi bütün malzemeleri sırasıyla da ekliyoruz.
Sırasıyla koyacağız. Arpacık soğan kullanacağız ama arpacık soğanı en son doğrayacağım. Hem bıçaktaki hem de tahtadaki kokuyu vermesin diye.
Tamam, doğru. Sonra o tabakçı olarak girdin küçücük yaşında. Kaç yıl orada kaldın?
7 sene orada çalıştım. 7 sene.
Ama helal olsun, onlar da sana sahip çıkmış.
Kulak kesinlikle eve...
Orada yatıp kalkmışsın.
Tabii orada yattım kalktım, ondan sonracıma hemen hemen hayatımın %70'ini ben orada kazandım. Kulakları çınlasın eğer izliyorsa Kasım Ustam, benim Hüseyin abim.
Bence de ellerinden öpelim.
Onlar ya şöyle söyleyeyim, Rüzgar Şef olmamdaki en büyük etken Kasım Yılmaz ve Hüseyin Yılmaz'dır.
Hmm.
Onlar olmasa ben şu an ne şeftim ne aşçıydım.
Helal olsun.
Belki de bir yerde yani her şey olabilirdim.
Hayattalar ve şu an bir mekanları var mı?
Tabii tabii Pendik'te devam ediyorlar. Sektörü değiştirdiler. Bir giyim mağazası yaptılar artık.
Hmm.
Ama hala tabii ben hala giderim, görüşürüm, ellerini öperim.
Onlar da gurur duyuyordur seninle izledikçe. Hı hı.
Ben her elini öpmeye gittiğimde onların da hep şey derler bana. Biz sana bir şey yapmadık. Senin içinde bu vardı. Biz sadece onu ortaya çıkardık.
Süper.
Yani bu kadar da mütevazı insanlar gerçekten. Bademlerimizi atacağız şöyle. Bütün bütün atıyoruz bu arada.
Bayağı zengin bir harç hazırlıyorsun.
Aynen. Şimdi artık soğanımızı, arpacık soğanımızı ikiye bölüyoruz. Bu arada yemeklerde çok pişirmeye gerek yok. Biraz diri diri kalması her zaman yemeklerde iyidir.
Hı hı. Tavuğu da bu yöntemle pişireceksin.
Tavuğu da bu şekilde pişireceğim.
Tavukta sadece pazı var ekstra.
Evet, o tavuğu da pazılara saracağız.
Tamam.
Güzel hazırlayıp onları da bu şekilde. Şimdi papatyamızı
Papatya yenir mi?
tabii. Her şey yenir. Her şey.
Papatya yani kaynatırız suyuna, saçımızı yıkarız ama hani yemeğe ilk defa konduğunu gördüm.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Papatya kaynattığımız zaman suyunu içiyor muyuz?
Bir içmedim vallahi hiç.
Aa, papatya çayları var ya. Onlar da bunlardan yapılıyor.
Papatya çayı var, doğru. Evet evet, doğru söylüyorsun.
Onlar da bunlardan yapılıyor. Hiçbir şey yok. Yani her şeyi yiyebilirsiniz. Kesinlikle sizden büyük olmadığı ölçüde korkmayın. Tabii doğada bunu yaptıktan sonra tabii ki de kendi et suyumuz özel.
Doğada, evet, doğada olan. Hı hı. Kendi et suyumuz.
En önemlisi bu tabii ki de. Çünkü niye? Öyle hazır ürünler falan kullan.
Evet.
Ya ben senin en çok bu olayına aşık oldum.
Evet.
Hiç hazır bir şey kullanmıyorsun. Her şey doğal. Şu, hatta şu.
Çünkü çok kolay. Zaten hani bir anne olarak en büyük görevimiz hani evlatlarımız var. Kendi sağlığımız için hani kadınlar olarak söylüyorum. Özellikle 30 yaştan sonra hani ilikli kemikli etleri içmek zorundayız. Hani ayakta kalmak istiyorsak ileriki yaşlarda. Evdeki herkes de faydalansınlar.
Nokta nokta hop. Evet.
Ne o? Ne koydun?
1,5 kaşık vişne reçeli.
Allah Allah.
Evet, 1,5 kaşık kadar vişne reçelini attık.
Bu yemekte birazcık tatlı ağırlıklı olacak o zaman. He?
Son biraz, evet birazcık tatlı olacak.
Birazcık tatlımsı olacak.
Tarçınımızı da attık.
Hı hı. Tuz.
Artık tuz atmıyoruz.
Sonra mı atacaksın?
Tabii en son.
Tamam.
Şimdi brokoli de en son aşamada olacak.
Brokoli.
Bu yemeğimiz artık bitti. Brokolimiz kaldı bir tek. Brokoliyi de sıcak suda böyle sokup çıkartacağız hemen.
Rengi açılsın.
Onu rengi açılsın diye onu sunum aşamasında kullanacağız. Şu an bu yemeğimiz artık tamam.
Anlaştık.
Şu anda Mükremin.
Neydi adı? Adı yemeğinin? Mükremin bitmiş bulunuyor. Çok içinde gerçekten bizim normalde alışık olmadığımızın dışında çok şey var. Kenara yazın tarifini. Biz şimdi hemen tavuğu nasıl pişiriyor ona geçelim.
Hemen ona geçiyoruz.
Buyurun.